Tedavi süreci ne kadar? Tanı konulduktan geçtiğimiz sene Aralık ayında, 2014 sonunda ben kanser olduğumu öğrenmiştim. Ve 2015'in ikinci gününde ameliyat edildim. Ocağın yanılmıyorsam sonunda diş tedavilerimi tamamladık ve Şubat'ın ilk haftasıyla beraber bir radyoterapi başladı. Ve Mart sonunda da radyoterapimi tamamlamış oldum. 6 ayı buldu diyebilirim toplamda hayatımdaki bir hastalıkla ilgili gündemin <laughs> geçerliliğini koruduğu süreç. Elbette hala her gün hayatta bir şekilde var ama rutin hayatımdan biraz da olsa beni uzaklaştırdığı süreç herhalde 6 ay kadar diyebilirim.
Kaç yaşındasın?